Bu nedir şimdi bak bana bir anlat. Yani dedi ki yaprak yığını.
Anlatacağım sana dur.
Sezon başından beri düzenli bir şekilde Grand Plus uyguladığımız bir arazi.
Tabii. Abi siz şu anda var ya, herhalde bu arazide biraz mutlu oluyorsunuz ya. <laughs> Deli baba gerçekten mutlu oluyorsunuz ya. Deli babacığım şimdi bunu anlatayım sana.
Sezon başından beri dönüme bir litre, yarım litre, hatta bazı dönemlerde iki yüz elli grama kadar düşüyoruz.
O da çok güzel. Bu domates mi?
Ee, genelde bütün gübreleri karıştırıp
Akşam böyle buzlardan biraz olmaz.
e, düzenli bir şekilde uyguluyoruz. Ve sonuçları gördüğünüz gibi hepsi müthiş derecede
Alt yapraklar Tamam. Tamam Veli baba. Fidayı Veli baba bizden kökleme yaptı, sen kökleme yaptı.
kök atmış.
Ben o
Genel olarak
ben o riske giremem.
bütün ağaçlarımızda aynı sonucu görebilirsiniz. Burası e, yirmi beş Mayıs iki bin yirmi tarihli dikim.
Ha. Tamam.
yirmi beş Mayıs iki bin yirmi tarihli dikim.
Senin onu olsun ya.
Görmüş olduğunuz gibi bütün ağaçlarda müthiş derecede inanılmaz saçak kök, kazık kökler ve ince emici tüylerin oluşumunu görebilirsiniz.
Ha.
Ürünümüzün arazi dene-,
Yok.
denetimlerini devam ettiriyoruz.
Hayır.
Arkadaşlar çok sarp bir arazi. İnanın nefes almakta zorluk çekiyoruz. Yine aynı şekilde gördüğünüz üzere şu şekilde bütün seranın neredeyse her tarafını kök sarmış şekilde.
Bana kimse burayı yeni kızmadan, sürünmeden kapat demedi.
Seranın seranın nem oranı çok güzel.
Bak. Genel havalandırmaları açmıyorum.
Sulaması çok iyi.
Üst havalandırmaları açıyorum.
Gübrelemesi
Hı hı. Bak niye? Sürekli olursun.
tamamen bizim tarafımızdan yapılan, beslemeleri, besleme reçeteleri tamamen bizim tarafımızdan önerilen, önerilen
Dikkat. Taşın üstüne de şeye bakarım.
bir sera.
Serap'ın ne geldi dedi ki kuzen dedi ya.
Burası sıra.
<laughs> Kuzen dedi, tamam dedi ya.
Gördüğünüz üzere set üstleri,
Ama yarın bir buralarda böyle görünüyor. İşte bak bu
kökleri görüyorsunuz. Yürüdüğünüz her yerde kökler görünüyor. Dediğim gibi yirmi beş Mayıs iki bin yirmi tarihli dikim. Artık burada fideler düzene binmiş. Tekletip sezon fidesini koydurmayı umuyoruz. Seradan göstereceklerimiz bu kadar.
Veli abi bak. Kalan elimde.
Ürünümüz
Bak şu üçü.
gösterelim.
He? Peçete de yoktu.
Abi çevir onu. Çevir onu bir. Döndür döndür döndür. Ürünümüz Grand Plus.
Veli baba. Şu üçü var elimde.
Arkadaşlar, lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın.
Bir kere okuyayım mı dersin?
Lütfen bizlere kanalımıza abone olarak destek olun.
Bunlar yok. Ha vermem.
Bu tarz videoları mümkün olduğunca D R Z Tarım, D R Z Tarım YouTube kanalından yayınlayacağız.
Bugün bak. İki gün bunları bakıyor.
Lütfen siz de kanalımıza abone olarak bizlere gerekli desteği veriniz. Buraya yaprak gelmiş. Yaprağın altında kök oluşmuş. Bunu size gösterelim ama genel olarak seramızın zaten bütün durumu ortada. Her yerde maşallahı var. Müthiş derecede kök sistemi gayet düzgün çalışıyor. Arkadaşlar söyleyeceklerimiz bu kadar. Ee, bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik bu seradan aktaracaklarımız bu kadar. Teşekkür ederiz. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum.
Ya şey mi?